Selamünaleyküm. Bok benim, çiş benim, kurudum bırak bu düş beni. Kendime ver rüşveti, dokunma elim. Boklarım var, bokun benle bu derdine. Kabuz oldum dün ben yine, sıçtım ah diye diye. Bak götüm.
Her yerde bok var. Yerlerde bok var. Kimin bu boklar? Bilemiyorum.
Boklar sıça sıça biter, yollar gide gide biter. Seni bu boklar oyalar, aldırma bokum aldırma, bokum aldırma.
Boklar çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe. Tam bir psikopat postu olmadı mı lan? Sana bok diyemem. Neyse.
Saçma sapan
boklarından da
hayatımı mahveden
boklarından da
elimden kayıp gidenlerden
boklarından de.
Eriyormuş boklar, muma dönmüş lamlar, hiç görmezdim. Niye bok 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 bok.
Tükendim bok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman.
Üstüm başım bok içinde. <laughs> Durun bitmedi. Sana sarı boklar aldım bok pazarında. <laughs> Devamlarını hatırlamıyorum. <laughs>
Ben denizde bir gemi, boklarda vurdu beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Abi onu bunu geçin, direkt boka yazılmış olan bir şarkı var zaten. Çok şükür pop şarkıcılarımız onu da yaptı. Söylüyorum. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Hadi gel bir bokluk yap, şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana bokları kalsın. Ses kirliliğinden dolayı özür dilerim ama bunu yapmasam olmaz.
Yazarım derdimi bokuma, hop bu bokların benle derdine. Boklar yar olmuyor götlere, sıçıyorsun gidiyor klozete.
Boksuz kul olmaz,
Bokumla sev beni, sev beni.
Kimseyi görmedim ben. Boktan daha özel. Kimseyi tanımadım ben. Boktan daha güzel. Bokla, bokla, yer yerinden oynasın bok.
Sen beni bir bok sanırsın. Bokun yalanmış, bokun yalanmış. Kollarında, boklarında uyumuş.
Sorma durum boktan, o sesler yok aslında. Birden çıka gelsen, yok yok olmaz asla boktan.
Her yerde bok sen boğuldun lağımda. Zamanla unutulur hani boklar nerede? Lağım mı bozuldu tıkalı kaldı, boğuldun bok içinde. Hadi al bir bok kokusu bak işine.
Aşk boklarda yaşanıyor güzelim. Boklar bana, ben boklara özelim. Senin ile lağımlara giderim. Hayat bokla devam ediyor.
Buralara yaz günü bok yağıyor canım. Ölene kadar tuvalette sıra bekleyemem. Bok koydum, bok koydum, içine de bok koydum. Kaynanamın adını kuyruklu yılan koydum. Bok, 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 bok. <laughs> Nasıl bir başlık?
Vur boka ustam, bu gece de bokluyu. Kalan boklar sağ olsun, kokudan mayhoşuz.
Bok yere gittin, canımın içiydin. Sevdam, bok çiçeğim, hazana uydu. Beni niye vurdu aşkım, bok.
Bok musun şu an mesela? Bok mu var yanımda? Ben bokluyorum <laughs> galiba. Bokum yandıkça. Çikita bok bok bok. Bokumun kızı yandırdın bizi.
Bokları da büklüm büklüm bokları. Ne kadar sarhoş oldum da kaldıramıyorum bokları.
Al bak bokun çocuğu.